Zaten e, Satürn'ün bu e, geçişiyle birlikte ekonomik anlamda e, çok da böyle farklı reformist e, değişimler olacağını düşünüyoruz aslında. Şimdi Narin zaten anlattı hem Koç burcunu hem Satürn'ü. E, Satürn yine bu kısıtlamaları <clears throat> yani disiplinli, sorumluluk, e, yapısal reformları anlattığı için şimdi Koç burcu da tam tersine e, daha böyle hani cesur, daha girişimci e, ruhu ile ilgili aslında burada bize şeyi anlatacak biraz. Böyle hem bireysel anlamda hem de toplumsal anlamda e, bu adımları atmadan önce aslında dediğin gibi sorumluluk almamız gerektiğini bize bir nevi anlatıyor. E, çünkü bu süreçte sadece bireysel anlamda değil, hükümetler anlamında bunu da söyleyebiliriz. Tabii ki hükümetlerin de yine alacağı kararlar çok önemli. Yani burada çünkü e, Satürn diyecek ki bize, e, Koç bir nevi aslında biraz hani kısıt e, şey Satürn biraz kısıtlılığı da anlattığı için e, bize daha hani sağlam temelleri oturtabilmek için e, atacağınız adımlarda yine Narin'in söylediği gibi çok da böyle acele etmemek gerektiğini anlatıyor. Yine burada tabii ki hükümetler daha böyle hani yapısal reformlara da gideceğini düşünüyoruz. Çünkü e, şöyle düşünün, hani Koç burcu biraz böyle hızlı başlatma enerjisi olduğu için bazen böyle hani onlar acelecilikle alınan kararlarda çok böyle sağlam temellere maalesef oturtulamayabilir. O yüzden burada e, özellikle yöneticilerin, liderlerin, gerekirse de yine bireysel anlamda bizlerin de e, bir işte karar almada ya da yeni bir e, yapısal bir düzene, sisteme gittiğinde ya da bireysel anlamda bir iş kurulmak istediğinde çok da aslında biraz daha dikkatli olmak gerektiğini, çok aceleci kararlar almamak gerektiğini söylüyor. Yavaş ama emin adımlarla ilerlememiz gerekecek.
Çünkü orada
Mücadele dönemi de diyebiliriz bunu ekonomik anlamda. E, çünkü şimdi Mars zaten e, yani yönetici anlamında baktığınız zaman Mars aynı zamanda biliyorsunuz para harcamayı da anlatıyor. Yani burada aslında harcamaların bir nevi biraz daha artacağı bir dönemi.
Evet.
Ama bu artacağı dönemde de işte Satürn'ün kısıtlılığıyla birlikte aslında bize şunu da anlatabilir. Ee, mesela bunu hükümetler anlamında biraz daha böyle hani sıkı para politikalarına geçmek, yine bireysel anlamda çok böyle gereksiz harcamalar yapmamak, bunlar da çok önemli. Ee, çünkü şey kaynakların kısıtlılığını da biraz anlatacak bize. Yani bu dönemde belki biz bazı kaynaklara e, ulaşmak isteyeceğiz ama e, bazı kısıtlamalar ya da bazı engeller sebebiyle o kaynaklara ulaşımda da belki bazı problemler yaşayabiliriz. Ama tabii ki girişimciliğin artacağı bir dönem. Çünkü neden? Koç zaten startup işleri ve girişimciliği de anlattığı için e, aslında çok da güzel bu dönemde. E, ama burada şeyi unutmadan hani sağlam, uzun vadeli planlarla, hedeflerle yapılabilecek olan her türlü girişimlerin çok da sağlam temellere dayalı güzel gelişmeler olabileceğini de söyleyebiliriz.